Selamünaleyküm. Hayırlı günler dostlar. Şöyle mekanımıza gelelim bakalım, kuşlarımıza bakalım. Hava çok soğuk. En azından bir orta bölmeye salalım. Koridorda gezsinler. Selamlar dostlar. Çakmaklı ikinci yumurtlayacak. Tek yumurtada. Öbürü de aynı şekilde. Kulalarımız. Kulalar tek soy arkadaşlar. Kulalar tek soy. Çaprazlamayla havada görerek eşlemeye devam. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınız nedir? Yazabilirsiniz havada görerek eşlemeye. Ne düşünüyorsunuz? Çapraz eşleme hakkında. Alt üst. Bu konudaki fikirlerinizi yorumlara yazıp beyan edebilirsiniz arkadaşlar. Sizce en iyi eşleme nasıl olur? Gen aktarımı. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yaparsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce yerim nasıl, iyi mi?
Bugün de böyle geçsin. Keyfimizi böyle yapalım dışarıya satamayınca. Aman kızım. Sakin. Arkadaşlar sizin ilaçlarla aranız nasıl? Ne tür ilaçlar kullanıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. İnşallah daha yeni videolarda gelecek.
Var mı ilaçlarla ilgili bir yorumunuz arkadaşlar? Siz hangi tür ilaçları kullanıyorsunuz ya da takviyeleri? Şu macera bunu kullanan vardır herhalde aranızda. Muhakkak arkadaşlar. Bundan bayağı bir aldım ben. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ateşi kesiyor. Kuşu çok güzel rahatlatıyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Değerli yorumlarınızı arkadaşlar.